Dünya Mimarlık Günümüz kutlu olsun. bin dokuz yüz seksen beş yılından beri e, kutlanan bir gün Dünya Mimarlık Günü ve yaşadığımız büyük Covid salgınından sonra dünyadaki enerji krizinin getirdiği risklerle beraber bu yılın teması Architecture for Well-Being olarak belirlendi. Yani Türkçesi esenlik için mimarlık diyebiliriz. Bu konuda Dünya Mimarlık Günü'nü kutlayacak çok keyifli iki konukla beraberiz. Profesör Doktor Ece Ceylan Baba ve Baumit Türkiye Genel Müdürü Atalay Özdayı ile bugün birlikteyiz. Aslında bu well-being kavramı, esenlik kavramı son dönemde herkesin gündemine girdi. Ama tasarımcılar ve mimarlar için sanıyorum çok daha merkezi önemde esas teşkil eden bir kavram. Biraz Ece seninle bu konuyu tartışarak başlamak istiyorum. Mimarlıkta well-being, esenlik kavramını sen nasıl yorumluyorsun?
Ee, aslında söylediğin gibi yani tasarımın temelinde olan, hatta mimarinin de temel hizmet ettiği temel amaç aslında esenlik. Ee, esenliği sadece sağlık ya da fiziksel sağlık, mekansal sağlık gibi değil, aslında mental sağlık gibi de yorumladığımızda işin sosyal, sosyolojik ya da ekonomik boyutları, kentsel boyutları, toplumsal boyutları da aslında ortaya çıkıyor. Bir de esenlik kavramı, evet, hani Covid on dokuz sonrası daha çok konuşulur olsa da yani son günlerde, son yıllarda aslında hep vardı hayatımızda. Yani, e, özellikle belli kırılma noktaları, işte mesela sanayi devrimi sonrası, e, sanayide öncül kentlere olan o büyük kavimler göçü e, <laughs> sonrası e, üretilen hızlı sosyal konutların aslında esenlikle nasıl zıt e, yaklaşımlar e, da olmasından ötürü başka tür sağlık problemleri ortaya çıktı. Sıhhi olmayan yapılara dair bir takım çözümler üretilmeye çalışıldı. Yani aslında mimarlık tarihinin, insanlık tarihinin her zaman merkezinde olan bir konu. E, ama tabii e, hiç şaşırmadım bu e, temaya. Çünkü e, gerçekten son iki üç yıldır biz yoğun olarak bunu tartışıyoruz.
Gerçekten öyle. Aslında senin işaret ettiğin konu benim de gündeme getirmek istediğim bir konuydu. Bugün özellikle son işte yüz yirmi yıl, yüz elli yılı endüstri devrimi sonrasını konuştuğumuz zaman e, biraz daha net bir şekilde mimarlık yoluyla esenlik arayışının tarihini de e, görmüş oluyoruz. Çünkü bu büyük göçler ve büyük kentlerin e, mega kentler haline gelmesi bugün artık kalabalıklaşması e, insan hayatını doğal olarak çok olumsuz etkiliyor. Hayatımızın çok önemli bir kısmını kapalı alanlarda geçiriyoruz.
yüzde doksanın üzerinde.
yüzde doksanın üzerinde ve bu zamanları geçirmek üzere inşa ettiğimiz yapılar da mimarların elinden çıkıyor. Dolayısıyla aslında bence de meslek disiplininin çok özünü oluşturan bir konuyu işte gündeme getirmiş oldu U I A diye düşünüyorum. Biraz size dönmek istiyorum. Baumit de bu konuda çok ayrışan bir kurum.
Siz bu kavramı çok uzunca bir zamandır global olarak e, araştıran, destekleyen, sahiplenen bir kurumsunuz. Tasarım tarafı evet ama bir yandan da bu tasarımı ete kemiğe büründüren malzemelerin de sağlıklı olması gerekiyor ki e, bu yapılar sağlıklı bir yaşam alanı bize sunabilsinler. Biraz Baumit'in bu anlamdaki yaklaşımından, felsefesinden bahseder misiniz?
Memnuniyetle. Daha hayatımızda pandemi tabiri bile yoktu. Daha pandemiyi bilmiyorken bile Baumit bir vizyon belirledi. Ve dedi ki biz insanların sağlıklı, enerji verimli ve güzel yapılarda yaşamasını istiyoruz. Yani düşünün, bir vizyonun ilk isteğini, ilk arzusunu sağlıklı yapılar olarak belirleyen bir kurumdan söz ediyoruz. Ve tabii ki bu doğrultuda da çeşitli çalışmalar yaptı. Ee, biraz evvel dediğimiz gibi insan bugün vakit geçiriyor yüzde doksanından fazlasını kapalı alanlarda. Bunun yüzde altmışı aşağı yukarı evlerimizde, yüzde otuzuna yakını iş yerlerinde, geri kalanı da dışarıda, açık havada. Yani bu da şunu söylüyor bize, en önemli besin kaynağımız kapalı alan havası. Bizim bu kapalı alan havasını ne kadar iyileştirebilirsek, evlerimizde pandemiden sonra daha da çok fazla vakit geçirdiğimizi düşünürsek o kadar daha sağlıklı nesiller yetiştireceğimiz aşikar. Baumit e, iki bin on dört yılında bu konuda çok önemli bir vizyon ortaya koydu ve dedi ki biz sağlıklı yapı malzemeleri üretmek durumundayız. Evet, rekabet önemli. Evet, bu çark belki bir şekilde böyle dönüyor ama ayrışmalıyız. Ayrışmamızın da en önemli tarafı sağlıklı yapı malzemeleri olmalı. Peki bunu nasıl yapacağız? Bu sadece dilde, telaffuzda olacak bir şey değil. Somut, kanıtlanabilir bir şeyler olması lazım. Ve o dönem Viyana Tıp Enstitüsü ve Yapı Ekoloji Enstitüsü ile birlikte bir çalışma yaparak Avrupa'nın en büyük karşılaştırmalı Ar-Ge merkezini kuruyor iki bin on dört yılında. Ve burada on dört tane model ev belirliyorlar. on ikişer metrekareden oluşuyor. Burada ortalama insan davranışlarını simüle ederek farklı kabuk malzemeleri, farklı iç mekan malzemeleri, işte gaz beton, tuğla, beton gibi farklı kalınlıklarda da kullanılarak e, yapı malzemelerinin ne gibi reaksiyonlar verdiğini, içeride e, nemi, işte sesi e, nasıl değiştirdiğini, e, farklı otuz üç tane sensör aracılığıyla, her bir evde bulunan otuz üç sensör aracılığıyla gözlemliyor. Bu dataları, toplanan bütün dataları tekrar o enstitülere gönderiyor. Orada çalışmalar yapılıyor. Oradan yapılan çalışmalar tekrar geri geliyor. Ve günün sonunda iki bin on dört yılından itibaren bugüne kadar sekiz senede e, baktığımızda o kadar farklı sağlık alanında farklı ürünler, farklı malzemeler geliştirdi ki bu da zaten firmanın o günden bugüne e, nasıl bir e, ileri görüşlü bir vizyon ortaya koyduğunu bizlere gösteriyor.
Gerçekten bence bu pazarlama hikayeleri içinde e, Sürdürülebilir olanlar her zaman, kendi alanımdan biliyorum, biz de yapı malzemesi tarafında e, çalıştık. Gücünü gerçeklikten alan konular oluyor. E, bazen dönemlik trendler e, konuşuluyor ama gerçekten insanlığın varoluşuna ilişkin konulara değen her şeyin sürdürülebilir bir e, hizmeti ve gelişim alanı oluyor gibi hissediyorum. Tam da Baumit'in sanıyorum yaşadığı biraz böyle bir süreç. Aslında biraz ben gene tasarım tarafına dönmek istiyorum. Ee, böyle sağlıklı yaşam alanları konuşulmaya başlandığı zaman ya da konuşulduğu zaman iki binlerde trend hep teknoloji üzerinden bunları okumaktı. Yeni teknolojiler, nanoteknolojiler, işte şey gibi altmışlarda bugün e, uçan arabalarla gezeceğimizi falan düşünüyorduk ya. Böyle öyle bir teknoloji geliştireceğiz ki aslında işte üç D printerlar vesaire bunların bir kısmı gerçek oldu. Ama işin sağlık boyutunda galiba çok temel ilkeleri uygulamak hala, tasarım ilkelerini uygulamak hala en geçerli yöntemlerden biri gibi hissediyorum. Eğitim tarafında da olduğun için bu konuda sen ne düşünüyorsun Ece?
Ee, katılıyorum. Bir kere e, hani konu sağlık olunca hani biraz da pandemi üzerine de konuşalım. Ee, örneğin işte sanayi devrimi sonrası ya da savaş, o büyük savaşlar, büyük dünya savaşları sonrası bir sağlıkla ilgili bir tehdit ortaya çıktığında işte veba kitabını <laughs> anımsayalım. Ee, bir bölgeyi izole edip yaşayabiliyorsanız yaşayın, hayatta kalabiliyorsanız kalın ama dışarı çıkamazsınız.
Karantina altında.
Karar verilebiliyordu ama şimdi bugün yirmi birinci yüzyılda herkes hareketli, herkes her yerde. O yüzden bunu kontrol etmenin e, tek yolu yine teknolojiyle olmaya çalıştı. Evet, e, tasarımda ya da eğitimde, tasarımda eğitimde yine teknolojiyle bir şekilde e, buluşmak zorunda kaldı. Hepimiz bu tarafa döndük. Ama diğer tarafta da aslında doğanın kendi kendini iyileştirme, kendi kendini tedavi etme, e, o yarayı sarabilme yeteneğine de hep birlikte tanık olduk. Yani aslında işte yüzde doksanını yaşamlarımızın iç mekanda geçiriyoruz ya, o yüzde doksanın oranını nasıl azaltabiliriz de aslında sorgulamaya başladık. Herkes yaşam şeklini değiştirdi, yaşadığı en, en kabuk e, yerimiz, en birincil mekanımız evmiş. Bunu tekrar hatırladık. Değil mi? Evleri ev gibi kullanmadığımızı e, hissettik. Bununla yüzleştik. Bunun farkındalığını yaşadık hep birlikte. Ve bence mekana dair, tasarıma dair çok şeyde sorguladığımız bir üç yıl geçirdik diye düşünüyorum. Bu eğitimde de geçerli, bireysel olarak kendi yaşamlarımızda, özel yaşamlarımızda da geçerli, çalışma ve üretme mekanlarımızda da geçerli diye düşünüyorum.
Aynı konuyu malzeme tarafı için de sormak istiyorum. Çünkü işte biraz açarsanız bize böyle sağlıklı malzeme dediğimiz şeyler bir icat mı yoksa bildiğimiz doğal, doğanın içinden gelen malzemelerin yeni teknolojilerle harmanlanmış hali mi?
Yani belki şurada e, şunu özellikle altını vurgulamak lazım. E, sağlık kelimesini herhalde biz bu kadar hiç kullanmamıştık. Yani evet, lügatımızda elbette ki vardı. Ama iki bin yirminin bu pandeminin hayatımıza girdiği dönemden itibaren herhalde böyle bir ölçüm olsa en çok kullandığımız kelime sağlıktır diye düşünüyorum. Sağlıklı malzemeler benim düşünceme göre yoktu. Yoktu. Ne yoktu? Organik malzemeler de yoktu hayatımızda. Yani organik besin nerede ne zaman konu oluyordu ki şimdi bugüne geldiğimizde artık organik besin satan ayrı mağazalar var. Eskiden süpermarketlerin bir köşesinde reyondu.
Reyondu.
Şimdi apayrı mağazalar var, bunu satıyorlar. Çünkü artık insanlar gördü. Spor önemli, beslenme önemli. Spor da, o da aynı şekilde kaç tane yirmi sene önceye baktığınızda spor merkezi vardı. Şimdi neredeyse her sitenin, her büyük konut merkezinin altında bir spor merkezi var. Ve üçüncü sıraya sağlıklı yapı malzemeleri geliyor. Yani insan onu anladı. Spor önemli, beslenme önemli ama bir o kadar da sağlıklı yaşam yapı malzemeleri önemli. Bence sorduğumuz sorular bile değişti. Ne soruyorduk biz birbirimize, hayatımıza, arkadaş ortamında, ev ortamında, eşimize? Bu ev bize yetiyor mu? Üç oda yeterli mi? Yok, dört oda mı olmalı? Ee, çevremiz nasıl? Etraf nasıl?
Site içinde mi oturalım, apartmanda mı oturalım?
Site içinde mi oturalım? Çocuklar için hangisi daha faydalı olur? Bunları soruyorduk. Hangimiz birbirimize şu soruyu sorduk? Evimiz sağlıklı mı? Bence hiç sormamıştık. O evimiz sağlıklı mı sorusu işte bizim hayatımıza o dönemde girdi. Ve bence iyi ki de girdi. İyi ki de girdi. Çok ciddi bir farkındalık oluşturdu. Ve tabii bu tamamen olduğu gibi de herhalde tasarımları da artık e, en derinden etkilemek durumunda. Çünkü başka yolu yok gibi gözüküyor.
Öyle gözüküyor. Aslında e, <laughs> Dünya Mimarlık Günü gibi, Kadınlar Günü gibi, e, sağlık kavramı gibi bir şeyin ne kadar çok eksikliğini hissediyorsak onu kutlamak için mutlaka bir e, icat çıkarıyoruz. Yani bu Dünya Mimarlık Günü hadisesi her zaman beni bir parça hüzünlendiriyor. Eksikliği o kadar hissedilen e, bir kavram ki özellikle Türkiye'de. Bunun biraz da vurgusu gibi, pozitif ayrımcılık gibi. Sağlık meselesine de ben biraz böyle bakıyorum. Dilimize pelesenk olan kavramlar aslında hep özlediğimiz, yaralandığımız, bizi acıtan, korkutan kavramlar oluyor gibi hissediyorum bir parça. E, son yıllarda evet çok haklısınız, sağlık, bir de yeni normal var biliyorsunuz. Hani hayatımızın ne demekse. Herkes için değişen bir kavram o da. Normu nereye koyduğumuza <laughs> bağlı olarak tabii çok değişiyor. Ben biraz şeyi kastetmiştim böyle e, İşte Kolomb'un yumurtasını icat etmeye çalışırken aslında penceresi açılabilen ofisler yapmanın çok yeterli olabileceğini tekrar fark etmiş olduk. Çünkü binlerce, on binlerce metrekarelik alan iki sene boyunca hiç kullanılamadı. Ve bir daha hiçbir zaman eskisi gibi olmadı bu e, ofis kültürü. E, aynı şey evler için de geçerli. Dediğin gibi yatmadan yatmaya gidilen neredeyse otel haline dönüşmüş evler gerçek bir yaşam alanına dönüştü. Neredeyse hepimiz birer küçük gurmeye dönüştük evimizde. Dolayısıyla işte havalandırması, ısı kontrolü, nemi, bir de tabii hiç değinmediğimiz enerji konusu var. Yani bu sağlık meselesinin içinde aslında insanoğlunun gezegen üzerinde sağlıklı bir şekilde var olmasını sürdürebilmek için şu an içinde bulunduğumuz, benim çocukluğumda hafif romantize edilen iklim krizinin tam ortasındayız gibi duruyor. Hani o dönülmez akşamın ufkundayız herhalde bu bahsedilen noktada.
Dönülmez akşamın göbeğindeyiz bence.
Göbeğindeyiz gerçekten. Dolayısıyla malzemenin ve tasarımın bir de enerji etkin e, olması gibi bir beklenti var. Ben gene önce tasarım tarafından başlamak istiyorum. Çünkü bu e, bizim yıllardır konuştuğumuz, hatta biraz meslek insanları olarak da çuvaldızı kendimize batırarak biraz da saptırdığımız, e, hafif altını boşalttığımız bir konu. Çünkü çok boyutlu bir şey. E, ve ölçümlenmesi de çok kolay değil. Bir ürünün bir yapının içinde e, enerji tasarrufuna sebep e, olması ve bu şekilde tasarlanması okey, ama onu oluştururken harcadığımız enerji, karbon footprint'i, işte o cevheri çıkarırken, onu pişirirken, işte bunlar böyle çok o şeyde konuşulmuyordu. Şimdi bütünsel olarak bakılıyor biraz daha galiba.
Evet, aslında tam da ben de benzer bir eleştiriyle başlayacaktım. Yani örneğin işte organik gıda dediniz, aynı şekilde sağlıklı bir yapı malzemesi ya da doğal bir yapı malzemesi. E, mekanınızda kullanma kararı verdiniz, onun doğal olduğunu biliyorsunuz. Evet, hani bu insana biraz kendini iyi hissettiriyor belki kullanıcı olarak ya da tasarımcı olarak. Ama o nereden geldi? Nasıl geldi? Nasıl bir yol kat etti? E, ya da o kesilirken, üretilirken, işlenirken ne tür e, enerjiler kullanıldı? E, günün sonunda sizin ona ulaşmanıza kadar aslında onun doğal olmayan yollarla kat ettiği o prosesler belki onun e, sağlıklı bir yapı malzemesi olamayacağını da gösterebilir. E, şöyle bir örnek de vermek istiyorum. Hani e, dijitalleşme ya da teknoloji dedik ya, e, hani hiç kağıt kullanmayalım e, ya da hiç işte e, fiziksel olarak bir mekanda buluşmayalım, bütün toplantıları, görüşmeleri çevrim içi yapalım dediğimizde Hani tek boyutlu baktığınızda bu belki çok çevreci, çok sürdürülebilir, çok enerji etkin gibi görünüyor olsa da aslında veri merkezleri, yani bulutta çok büyük bir karbon ayak izine sebep oluyoruz. Yani burada konuyu bütünsel ele almanın tam olarak da e, bunun için, buna bu yüzden ihtiyacımız var. Yani arka planda siz burada e, küçük bir grup olarak sürdürülebilir bir şey yaptığınızı iddia ederken aslında belki o başka bir e, silsileye sebep oluyor.
Büyük resimde
O yüzden buna bütüncül bakmak ve e, hani bunu biraz e, çok boyutlu değerlendirmek lazım. Yapı malzemesi için de durum tam olarak aynı.
tam olarak böyle. Siz ne diyorsunuz?
iki bin yirminin öncesinde daha Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler dedi ki dünyamızın en büyük problemi iklim değişikliği ve küresel ısınma. Ondan sonra hayatımıza pandemi girdi. Dolayısıyla bir anda odak değişti. Doğal olarak çok normal odak değişti. Şimdi hayatımızdan büyük yüzdeyle umuyorum çıktığını düşünürsek, düşünürsek şimdi tekrar o biraz evvelki dönülmez akşamın hakikaten ufkundayız. E, ve bu böyle bireysel olarak sizin, benim, akademisyenlerin, şirketlerin, ülkelerin dışında çok ciddi ele alınması gereken ve çok e, yani düne göre çok da ciddi olarak ele alınan bir konu. Küresel e, ısınma ve iklim değişikliği. Bizde de biliyorsunuz bakanlığımızın adı bile Çevre e, Şehircilik Bakanlığı ve İklim Değişikliği Bakanlığı olarak revize edildi.
Değişti.
E, biz bu işin e, baumit olarak zaten tam odağındayız. E, şöyle ki asıl varoluş nedenimiz dış cephe ısı yalıtımı. Halkın bildiği adıyla mantolama. E, dolayısıyla mantolama dediğimizde de bu olay tamamen enerji verimliliğine e, ve enerji daha doğru nasıl kullanabiliriz'e geliyor. Sağlık kelimesini ne kadar çok kullandık son dönemde diye biraz evvel konuştuk. Gene hiç hayatımızda o seviyede olmayan bir kelime de karbon ayak izi, karbon salınımı. Her şeyde karbon salınıyor atmosfere. Salınıyor ve o ısınmayı yaratan da bu karbondioksit salınımları. Dolayısıyla bizim ülkemizin özellikle çok ciddi enerji bağımlı bir ülke olduğunu düşünürsek, yani biz hiç enerji...
Artık herkes öyle. Orada buluştuk.
Bugün, bugün buluştuk, bugün buluştuk.
Orada bugün buluştuk.
Yeni.
Ama biz enerji ithal etmeyen bir ülke olsak, cari fazla, ciddi cari fazla verecek bir ülkeyken e, uzun yıllar biz dışarıya ciddi ciddi paralar aktardık. Mantolaması yapılmayan, daha dış cephesi yalıtımı olmayan yüzde yetmiş beş, yüzde seksen e, bina var Türkiye'de. Yani ortalama konut adedine, bina adedine bakarsanız yüzde sekseni bulan rakamlar ki bu hakikaten çok büyük. Bu da şu demek, pencerelerimizden, kapılarımızdan, dış cephe kabuklarımızdan, çatılarımızdan dünya kadar enerjiyi biz uçuruyoruz havaya.
Enerji kaçağı var.
Zaten bu sadece bir mantolama meselesi de değil, bütün bir kabuk olarak ele alınması gereken bir mesele. Yani çok basit bir örnekle bitireyim cümlemi.
Bir metrekare, bir metrekare ısı yalıtımında iki tane ağacın e, salı, sal, salın, salan e, karbondioksiti önlüyorsunuz. Ve bizim yılda Avrupa'nın mantolama devi olarak adlandırdığımız firmamızın e, globalde kırk beş milyon metrekare cepheyi yalıttığını düşünürseniz, düşünürseniz bu da yüz binlerce hektar e, ormana denk geliyor ki çok önemli bir veri.
Gerçekten önemli bir veri. Son olarak aslında ben e, hoş bir tesadüfe değinmek istiyorum. Ece'nin de jüri üyesi olduğu Baumit'in bu yıl ikinci kez düzenlediği bir tasarım yarışması var. E, teması da sağlıklı bir yaşam alanı olarak konut, ev. E, tam da gerçekten U I A'nın bu yılki e, ortaya koyduğu gündemle, vizyonla da örtüşen bir... E, evet.
Açıklanmamıştı gündem. Biz e, temayı
Evet, inanılmaz. Sanki bir,
E,
belirlediğimizde
biz sanki o gündemi belirlemiş gibi olduk.
gibi oldu. Yani örtüştü.
Evet, çok çok hoş oldu.
e, gerçekten aslında bence çok da heyecan verici. Ben buradan hep ikimizin de öğrencilerine seslenmek istiyorum. Bu yarışma için emek vermeye gerçekten değer. E, biraz yarışmadan bahseder misin?
Tabii ki. E, aslında bu yıl ikincisi düzenlenecek. E, Ben de ikincisinde e, görev alacağım. E, Çok kıymetli bir jüri var. E, Aslında konuyu biraz kavramsal ve yoruma açık bıraktık. Bunu bilinçli olarak yaptık.
Hı hı.
Çünkü ev herkes için başka bir şey ifade eder. Başka anlamları vardır. E, Sağlık da öyle.
Öyle.
E, Ve bu ikisini birleştirdiğinde biraz geleceğe dair düşler kurmalarını da istedik. Biraz bugünü de tekrar e, düşünmelerini ve bunun üzerinden bir fikir üretmelerini de istedik. E, o yüzden şartnameyi evet tanımladık ama e, yoruma da açık bıraktık. E, ben çok heyecan verici olduğunu düşünüyorum. Yani ben öğrenci olsam kesin katılırdım.
Ben de kesin.
E, çok yarışma var ama bu, bu hepimize dair bir şey. Hepimizin e, bir fikri olduğu bir konu ve e, gerçekten büyük umutlarım var. E, neler çıkacak? E,
Ben de heyecanlandım gerçekten. E, bu yarışma vizyonundan biraz bahseder misiniz? Yani neden Baumit Türkiye'de tasarım öğrencileri için bir yarışma açtı?
Biz evet enerji verimli, sağlıklı yapılar dedik ama asıl odağımıza biz geleceği aldık. Gelecek yani çocuklarımızı aldık. Ee, bu dünya bir şekilde bizden sonraki nesillerde bir dönem daha devam edecek. En azından bildiğimiz, en azından bildiğimiz kadarıyla.
İnşallah. İnşallah öyle gözüküyor.
Dolayısıyla e, ne kadar sağlıklı bir dünya bırakabilirsek o kadar iyi olacak ve biz de e, bu işin elbette ki ticari tarafı var. Kimse bunu inkar edemez.
Tabii.
Elbette ki ticari bir hayatın içindeyiz, ticari bir döngünün içindeyiz. Ama dedik ki bu iş bu kadar basit olmamalı ve biz gerçekten önemli bir kaynağımızı, hem insan kaynağımızı, hem maddi manevi kaynaklarımızı bu yarışmaya ayırdık. Çok heyecanlandırıyor bizi de. Gerçekten çok heyecanlandırıyor. Bir kere benim bugün burada olmam bile beni çok heyecanlandırıyor. Sizin gibi çok değerli e, akademisyenlerle beraber olmam gerçekten çok heyecanlandırıyor bir mimar olarak.
Ve e, bizden bir yarışma, çok bizden bir yarışma, çok samimi bir yarışma olarak e, ele almayı düşündük. Ve geçen sene ilkini yaptık. Çok hoş sonuçlar oldu. O çocukların heyecanını, e, ben ilk defa bu seviyede bir e, yarışmanın e, jüri tarafında, daha doğrusu böyle e, dokunan tarafında olduğum için o heyecanı üniversite dönemimde bile çok yaşamamışım. E, bugün onu anladım. Tam olarak dediğim gibi bizden bir yarışma olsun istedik ve e, insanlar, çocuklar, lisans ve yüksek lisans öğrencilerini davet ettik. Ve dedik ki gelin beraber sağlıklı bir ev tasarlayalım. Siz de bu konuda bütün yeteneğinizi kullanın. Buradan da bütün öğrencileri bu yarışmaya keyifle katılmaya davet ediyorum. Gerçekten çok farklı bir e, yarışma olacak.
Ben bir şey ekleyebilir miyim?
Lütfen.
Ee, ben şöyle bir şey de eklemek istiyorum. Şimdi ticari dediniz. Meslek hayatına girdikleri andan itibaren aslında çok farklı kaygılarla yüzleşmek ve onlarla baş etmek durumunda kalacaklar. Çok kısıt olacak hayatlarında yani.
Tabii.
Pek çok limitasyonla karşılaşacaklar. Yarışmalar bunların olmadığı, gerçekten gerçek anlamda özgür olarak hareket edebildikleri, düşüne...
Ufuk kadar özgürler, ufuk çizgisine kadar.
Evet, yani bence yarışmaların en heyecan verici tarafı burası. Budanmamış düşüncelerin e, ve
Aynen, aynen.
Filtresiz.
filtresiz, yani ne istiyorsa, ev onun için ne ifade ediyorsa e, ona dair fikirleri üretebilecekleri bir ortam ya. Bu tasarımcı tarafında çok heyecan verici ama bence yapı malzemeleri tarafında
Çok.
Çok.
da size öyle bir e, pencere açabilir ki bir tane e, katılımcı e, bir şeyin yönünü değiştirebilir. Yani çünkü bizler hani profesyoneller olarak şartlanmış bir dünyadayız. Şartlanmış bir şey üzerine düşünüyoruz. Onlar da o şartları kaldırdığınızda aslında çok e, özgün işler ortaya çıkabilir.
Çok doğru.
O yüzden ben de e, davet ediyorum bütün öğrencileri.
Çok doğru. Bizi de heyecanlandıran tarafı aslında bu.
Çok.
Yarın için daha fazla neler yapabiliriz?
Evet.
Bence işin odağında bu olmalı zaten.
Ben bir de bu birlikte nasıl yaşarız sorusunun e, cevabı olarak etkileşim ortamlarının artması gerektiğini düşünüyorum. Bugün Türkiye'nin ve belki de dünyanın en önemli sorunlarından biri birbirimize güvenmemek, birbirimizi tanımamak, herkesin sadece kendi sesini muteber bulduğu dünyaların içine hapsolması, halbuki bu dünyaları da çok özgür zannetmemiz. Tasarımcının rolü aslında bu çeperleri esnetmek. Ama bu hayatın içinde hakikaten hayat kaygısının içinde çok mümkün olmayabiliyor.
Ya da başka öncelikler giriyor. Öğrencilikte bu yarışmalar gerçekten, ben de Ece'ye katılıyorum, olağanüstü fırsat, olağanüstü egzersiz. Ben de sizin gibi kariyerimde uzun yıllar yarışma organize eden bir tarafta oldum ve bir sürü etkinlik yaptım. Beni en mutlu eden öğrenci yarışmaları oldu. Bir kere o ödül töreninin heyecanı, o öğrencilere orada şahitlik etmek, o başarılara ve hakikaten de ilginç sonuçlar çıkabileceğini düşünüyorum. Herkesi bu yarışma başta olmak üzere öğrencilik hayatlarını tasarruflu kullanarak bol bol yarışmaya katılmaya da davet ediyorum. Benim sorularım bu kadar. Benim için çok keyifli bir sohbet oldu açıkçası. Umarım bir gün gelir, bizim yaşam döngümüzün sonuna kadar olacağını zannetmiyorum ama sağlıktan bahsetmek zorunda olmadığımız, bunun gerçekten herkes için eşit koşullarda, herkes için demokratik bir hak, varoluş hakkı olarak sunulduğu bir dünya olur. Biz başka şeyler konuşuyor oluruz, İnsanlık o gün başka şeyler konuşuyor olur ama o zamana kadar ben her ikinize de çok teşekkür ediyorum. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Ben de teşekkür ediyorum. Bu vesileyle e, Dünya Mimarlık Günümüzü kutluyorum.
Hep üçümüzün de Mimarlık Günü kutlu olsun.
Üçümüzün de kutlu olsun.
Hepimizin kutlu olsun.
Çok teşekkürler katıldığınız için. E, ayrıca bize bugün ev sahipliği yapan Aura'ya da çok teşekkür etmek istiyorum. Sevgili Kurtul Erkmen de bu yarışmanın aynı zamanda jüri başkanı bildiğim kadarıyla. Hepimizin Dünya Mimarlık Günü kutlu olsun.